Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere İstanbul Fuar Merkezi'nden sesleniyoruz. Yeşilköy'deyiz ve Alatin Bisiklet'e konuk olduk. Firma ikinci nesil sahibi Sayın Saim Kohen ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar.
Merhaba, merhaba, hoş geldiniz.
Ee, burada <laughs> hoş bulduk. Burada bulunmak gerçekten benim için özellikle bambaşka bir mutluluk. Çünkü bir bisiklet tutkunu olarak bu muhteşem modelleri tek bir mekanda görmek bizlere gerçekten gurur verdi.
Aa, süper. Sağ olun, sağ olun.
Ee, Türkiye firması olarak bizlerlesiniz, İstanbul firması olarak bizlerlesiniz.
Evet, doğrudur.
Çok ama çok uzun yıllara dayanan keyifli bir geçmiş var. Sevgili babamız İzzet Bey ile başlayan, sonra ikinci nesil olarak sizle devam eden ve diliyorum ki üçüncü nesil olarak bizlere devrolacak keyifli bir çalışma.
Aynen. İnşallah, İnşallah. Evet.
Tek değişmeyen şey kalite ve güven oldu yıllardır ve müşteri memnuniyeti.
Müşteri memnuniyeti.
Diliyorum ki bunların hepsi ilerleyen yıllarda da hep bizlerle olur.
İnşallah.
O zaman ne yapalım? Şöyle yapalım. Yıl bin dokuz yüz altmış sekiz ya sonrası diyelim.
bin dokuz yüz altmış sekiz. Evet, evet. Ee, bu baba hatta dedemiz tarafından kurulan e, Türkiye'deki ilk bisiklet firmalarından biri aslında. Yaklaşık herhalde neredeyse bir e, kırk beş elli yıllara yaklaş, yaklaşıyoruz.
Yarım asır, <laughs> yarım asır.
Ee, daha sonra biz e, bin dokuz yüz doksanlardan itibaren de biraz çıtamızı yükseltip artık Türk bisiklet severlere daha iyi bir bisikleti nasıl verebiliriz araştırmasını yapıp e, iki bin yılından itibaren e, Türkiye'ye bu Trek markasını getirdik. Amerikan menşeli bir e, firmadır.
Türkiye distribütörüyüz.
Biz Türkiye dağıtıcısıyız. E, Türkiye çapında bayi ağımız var.
Süper.
İstanbul'da mağazalarımız var. E, bisikletin firmanın bize verdiği en büyük özelliklerden biri e, şaselerinin yani gövdelerinin hayat boyu garanti kapsamında oluşu. Ve mümkün olduğu kadar bisikletleri hafifletip kullanıcıya keyifli sürüş e, sağlamaya çalışıyor.
Sağlıyorlar.
Bizim burada tüketiciye verdiğimiz artılarda e, hayat boyu kişilere ücretsiz bakım veriyoruz. Yani siz bisikleti aldınız, bize üç ayda bir, iki ayda bir, altı ayda bir, senede bir geliyorsunuz. Bakımları yapılınıp ilk günkü haline getirilip tekrar size bisiklet geri veriliyor. Bu da müşteri memnuniyetin çok yükselmesine sebep veriyor ve insanlar markanın, evet yani devamlı bir e, servis alıyorsunuz ve bisiklet ilk günkü gibi yeni kalıyor.
Yani bu korkunç bir şey. Süper.
Bu, buyurun, buyurun.
Burada yani özür diliyorum, kesmek zorundayım. Çünkü e, buraya gelen konuklar da bunun şoku içerisindeler. O kadar fazla şu an alıcılar var ki ben biliyorum. Siparişler arkadaşlar tarafından sürekli dolduruluyor.
Evet.
Bu da dikkat ediyorum da bu müşteri memnuniyetini söylediğiniz anda gözler parlıyor ve tamam aradığım adres burası şekline dönüşüyor.
Aynen. Aynen. Aynen.
Ve diliyorum ki bu hizmet uzun yıllar bizlerle olur.
İnşallah.
Buyurun.
İnşallah.
Yani dediğiniz gibi kullanıcılar bisikleti aldıktan sonra arkadaşlarına, akrabalarına e, ben böyle bisiklet aldım ve bunu böyle bir keyfi daha önce tatmamıştım deyip illa bu markayı alacaksın, buradan gidip alacaksın, şu mağazadan alacaksın demeye başladılar. Yani bizim aslında bir televizyon veya bir gazete reklamımız yok. Bu hep ağızdan ağza e, yürüyen bir reklam oluyor.
Fısıltı gazetesi iyi çalışıyor diyorsunuz.
Fısıltı gazetesi ama iyi çalışıyor, iyi çalışıyor, evet.
<laughs> Buraya fuara katıldık. Öncelikle sorum, fuar nasıl geçiyor?
Fuar tahminimizden yoğun geçiyor. Daha fuarın birinci ve ikinci günündeyiz ama e, ciddi bir kalabalık stand var. E, zaten Türkiye'de son yıllarda keyifli bir kalabalık var ve kültür seviyesi hakikaten istediğimiz e, bir kültür e, seviyesinde.
Keyifli bir kalabalık var değil mi?
Her bilinçli ve ne istediklerini biliyorlar.
Bilinçli müşteri var.
Hani bisiklete bineceğim değil, hangi grubu, hangi ağırlıkta, hangi boyu almam gerek diye sorular gelmeye başladı. Bu da bilincin arttığını gösteriyor.
Süper. Aslında e, bizlerin işi biraz zor çünkü Trek markası o kadar böyle sayısız bir modellerle bizlerle ki, ama burada sizin uzmanlığınız öne çıkıyor. Yılların tecrübesi öne çıkıyor. Bizlere soruyorsunuz nerede bineceksin, dağda mı, bağda mı, çamurda mı diye ve onlara yönelik bisikletleri bizlerle buluşturarak aynı şekilde doğru verim almamıza, gereksiz enerji sarf etmemize vesile oluyorsunuz aslında.
Evet. Aynen.
Ama onu da aşarak burada bir dünya lideri göz bebeğimiz var ki fuara katılış amacımız aslında, ya da amaçlardan bir tanesi mi diyelim?
Amaçlardan.
Amaçlardan bir tanesi de o. Anlatalım mı şu muhteşem bisikletimiz özelliği nedir?
Evet. Ee, arkada gördüğünüz bu bisikletin ağırlığı dört nokta altı kilo. Şu anda dünyada üretilmiş seri üretim en hafif bisiklet rekoru bisikletin elinde.
Yani bir çocuk bile taşıyabilir.
Yani çocuk da çok rahat taşıyabilir. dört nokta altı. Daha doğrusu gövdenin ağırlığı, şasenin ağırlığı altı yüz doksan gram. Ve hayat boyu garanti devam ediyor bu bisiklette, şasesinde hayat boyu garantisi devam ediyor. E zaten Trek takımının bindiği bisiklette bunun biraz daha ağırı. Çünkü bu kadar hafifletilmiş bisiklete binmelerine federasyon olarak izin vermiyorlar. Rekabet haksızlığı olmasın diye. Yani siz rakiplerinize karşı bu kadar hafif bisiklette yarışamazsınız diyorlar. Bu yüzden de e, takımın bindiği bisiklet bundan biraz daha ağır ama biz, siz bu bisikleti alıp çok keyifle yokuşları çıkabilirsiniz.
Binebiliriz diyorsunuz.
Evet.
Ee, bir de e, dikkatimi çeken çok kalın lastiklerle bisiklet modellerinin bizlerle buluşması değil mi?
Evet, bu yeni jenerasyon bir bisiklet.
Muhteşem. O da
Çünkü ortam değişiyor. Yani insanlar sadece asfaltta ve ormanda binmek istemiyor. Diyor ki ben karda da binmek istiyorum.
karda buzda.
E, kumda da binmek istiyorum. O zaman da burada gördüğünüz, e, bilmiyorum ekranda görünecek mi?
O muhteşem.
Evet, e, çok kalın.
Şu an ekranlara yansıyor bütün modeller zaten o bisikletler.
Evet.
Yani şöyle demiş aslında Trek, sizler hayal edin, dilediğiniz ortamı bizler yapalım demişler.
Biz, biz yapalım. Aynen. Yine arkada panoda gördüğünüz bir renk kartilası var. Aslında bu dünyada yapılabilen tek e, kişiye özel bisiklet. Yani siz ekrana girip kendi dizaynınızı ekrandan yapıyorsunuz. E, selesinin rengini, lastiğinin rengini, e, şasinin rengini seçiyorsunuz.
Ürün Amerika'ya yollanıyor, resim oradan sizin için yapıp geliyor. Yani siz kendiniz tasarlıyorsunuz bisikleti, Amerika sizin onun için üretiyor ve yolluyor. Kişiye özel bisiklet, yani fabrikasyon değil.
Süpersiniz. Ee, burada gene internetin nimetlerinden yararlanıyoruz diyorsunuz.
Aynen. Aynen internetten yapıp kendinize bisiklet yapıyorsunuz.
Tüm, değil mi? Tüm Türkiye mi o zaman? Bir alo kadar, bir tık kadar yakınızı anlıyorum bir anlamda.
Yakın. Aynen. Doğrudur.
Ee, onlar istesinler, bizler adresine kargolayalım yaparak diyoruz burada.
Biz yapalım. Aynen. Aynen.
Peki hedefler neler bu doğrultuda?
E, hedefler hala her sene e, Türkiye zaten bisiklet sektöründe biraz Avrupa'ya veya Amerika'ya göre biraz daha aşağıda kalmıştı. Beklediğimiz hedeflerden hızlı gidiyoruz diyebilirim. Yani artışımız aslında Trek'i de şaşırtıyor. Her sene bu kadar nasıl arttırıyorsunuz satışlarınızı diye, ama zaten çok boş bir piyasaydı. E, ve hedeflerimizi aşıyoruz diyebilirim seneden sene.
Süper. Aslında tüm sağlıklı yaşam için her eve bir bisiklet demek aslında daha doğru olacak.
Evet, doğru. Doğru.
Çünkü İslam dışı bir e, spora da vesile oluyor. Gerçekten yediden yetmiş yediye değil artık sıfır üç, üç yaş grubuna kadar, değil mi?
Evet, doksan dokuza kadar.
Yani indi.
Aynen. Ya yürüyebildikçe, kaslar, bacak kaslarınız çalıştıkça bisiklete binmek çok kolay.
Değil mi? Hani e, koşu gibi, yürüyüş gibi aslında bisiklete binme olayı da her yaşta binmekte fayda var diyoruz.
Aynen, aynen.
Buradan da,
Bunun örnekleri zaten Avrupa'da ve Amerika'da var.
değil mi efendim? Buradan da duyurulur diyoruz.
Aynen.
İnşallah e, yollarımızda daha e, <laughs> bisiklet göreceğiz sizler sayesinde.
Daha çok bisiklet göreceğiz. Evet. Ama belediyeler de zaten buna katkı vermeye başladı.
Değil mi? Bisiklet yolları gerçekten çok güzel oldu.
Yani bisiklet yolları yapılmaya başlandı.
Parklarda bile koşu yolları, bisiklet yolları artık yapılıyor.
Bisikletler, yani güvenliğimiz için hakikaten bisikletin de bisiklet yollarında kullanılması gerekiyor. Ee, o da belediyeler bunun farkında ve şu anda projeler hazır. Her geçen gün daha çok bisiklet yolu yapıyorlar.
Süper. Buradan da teşekkür ediyoruz o zaman belediyelerimize.
Evet, belediyelerimize. Aynen.
Ben e, teşekkür etmek istiyorum öncelikle fuara katılımınızdan dolayı. Çünkü burada gerek Türkiye'm gerek dünya konuklarını ağırlamanın coşkusunu yaşıyoruz.
Aynen.
Türkiye'mizin adını bir anlamda yurt dışına da taşıyorsunuz.
Aynen.
Ben onun için de Türkiye'm adına sonsuz teşekkürler etmek istiyorum.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Yıllara varan kalitenin, yıllara varan güvenin ve gerçekten yıllara varan müşteri memnuniyetinin gülen yüzlerinizle birlikte uzun ama çok uzun yıllar boyu, hatta diyelim ki dördüncü, beşinci nesiller boyu bizlerle olmasını <laughs> diliyor, saygılar sunuyoruz efendim.
Dördüncü, beşinci nesile sürmesin. Teşekkürler.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, İstanbul Fuar Merkezi'nden Alatin Bisiklet'ten, bisikletin markasından sizlere aktaracaklarımız bu kadar diyor ve herkesi bisiklete binmeye davet ediyoruz. Söz merkez stüdyolarında.